Aşağıdakilerden hangisinde bir numaralı taşıtın yaptığı asli kusurdur? Asli kusur demek suçun tamamının onda olması demek arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda A şeridindeki araç araç sollamak istiyor. Yani bir numaralı araç. ikide de aynı şekilde, üçte de aynı şekilde, dörtte de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar dörtte bölünmüş bir yol var. İki tane düz çizgi. Oraya geçmeden bir numaralı araç burada sollama yapabilir. Aynı şekilde gidiş gelişli bir yolumuz var. Bir numaralı araç solundaki çizgi kesik olduğu için, ilk çizgi kesik olduğu için öndeki aracı sollayabilir. Yine burada kesik çizgi olduğu için şoförün yanındaki bir numaralı aracın şoförünün yanındaki o da sollama yapabilir. Burada ise arkadaşlar düz çizgi olduğu için asla ve asla sollama yapamaz. Bu durumda asli kusurlu sayılır. Doğru cevap A şıkkı.